Sevgili Yaban dostları merhaba. Türkiye'nin en çok izlenen belgesel kanalı Yaban TV'de bir aktüel programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bir süredir ekranlarda tanıtımlarını izliyorsunuz. Bildiğiniz gibi Yaban TV bünyesinde YabanTUR kuruldu. YabanTUR sizlere dünyanın her yerinde bütçenize en uygun, en güzel avları nerelerde yapabileceğiniz konusunda danışmanlık hizmeti veriyor. Bu programımızda YabanTUR kurucu başkanı Sayın Ömer Borovalı ile birlikte Yaban Tur'u konuşacağız. Ömer Bey, Yaban Tur'u neden kurdunuz?
Önce bütün yaban izleyicilerine, yaban dostlarına merhaba. Neden kurduk? Bu aslında Yaban TV'nin de kuruluşundan paralel giden bir olay. Zira bütün izleyicilerin de anladıkları, bildikleri gibi Yaban Televizyonu'nun kuruluşundaki ana amaç dünyada av, balıkçılık, doğa sporları, bütün bunlarla yapılan faaliyetlerle bizim Türk izleyicimizi buluşturmak, onlara dünyada neler yapıldığını göstermek. Çok güzel şeyler yapılıyor dünyada hakikaten. Ne yazık ki pek çoğu da bizim ülkemizde yapılmayan avcılık, balıkçılık faaliyetleri. Ayrı bir dünya var dışarıda bu konuda. Onu izletebilmek. Şimdi tabii 5 senemizi bitirdik. 5 sene oldu Yaban Televizyonu kurulalı beri. Ve hakikaten hem Türkiye'de yapılan avlarla hem izleyicilerimizin sizden gelen programlarına gönderdikleri kendi çekimleriyle hem de gerek Türk avcıların gerekse yurt dışında yaşayan kişilerin orada yaptıkları avları Yaban Televizyonu gösteriyor. Ve o gösterimlerden sonra da hakikaten çok telefon geliyor bize. Yani idareye geliyor, program yapan arkadaşlara geliyor, teknik bölüme geliyor. Pek çoğunda bu avlara nasıl gidilebileceği ve veya hatta bazı serzenişler de geliyor. Ya biz gidemiyoruz, edemiyoruz buraya. Dünyanın parası. Ne diye bize gösterip durup da bu kadar hevesimizi kaldırıyorsunuz gibi de serzenişler de geliyor. Ama bunun içinde bir şey çıkaralım istedik biz. Yönetimle, Yönetim Kurulu Başkanı Melih Meriç Bey'le, Başdanışmanı Doktor Ali Bey'le, diğer arkadaşlarla oturduk, konuştuk. Ve madem ki yaban televizyonu avcıya, balıkçıya, Yaban dostuna bir hizmet sunuyor. O zaman bu hizmette daha tamamlayıcı bir takım şeyler de oluşsun istedik. Aynı Yaban Store'un kuruluşu gibi. Yani Yaban Store olaya sadece bir ticari olay, yaban televizyonu kendine buradan efendim para da kazanıyor. Tabii ki para da kazanacak. Yani bir takım faaliyetler de ancak para geldiği takdirde yapılabiliyor. Onu da unutmamak gerekir ama gerçek olan bir şey de Yaban Store'un da önemli bir hizmet sunduğu. Değil mi? Daha önce yapılmayan, az yapılan veyahut da yaban televizyonunla bütünleşebilecek bazı aksesuarları, kıyafetleri, giyimleri de bir hizmet olarak da sunmak. O zaman bir tamamlayıcı unsur da aynı zamanda. O zaman dedik ki bu kadar dünyada av yapılıyor ama bizim avcılarımızdan binlerce avcımız var. Kaçta kaçı bunlara gidebiliyor? Ha, hepsi gitmek ister mi? O ayrı bir şey ama gitmek isteyenler gidebiliyor mu? Bu hizmeti getirelim dedik ve olaya biraz da işin o tarafından bakarak, çünkü giden zaten gidiyor, bilen zaten biliyor, lisanı bilen var, dış ülkelerle ticari ilişkileri olup oralara ulaşabilen var ama bunların içinde de vakti olup araştıramayan var. Bilgisi olmadığı için içinden hevesi çok var da nereye müracaat edecek, nasıl gideceği bilemeyen var. Bunlara hepsine bu danışmanlık hizmetini veren ve dünyanın neresinde olursa olsun, hangi ülkede olursa olsun, hangi av ve hangi balık avı için olursa olsun, nereye, nasıl, kaça gidilir, bunun danışmanlığının vermenin yanı sıra ayrıca oradaki organizatörlerin de ne yaptıklarını burada hem televizyonumuz vasıtasından göstermek hem de YabanTUR vasıtasıyla Türk avcısına işte şu ülkede şu organizatör var, şu avları yapıyor şeklinde bir tanıtım hizmeti sunmak ve izleyicilerden de bize gelecek sorulara göre de onları yönlendirmek üzere, yani tamamen bu işin danışmanlığını, tanıtımını ve hizmetini veren bir kuruluş olarak da YabanTUR'u kuralım dedik ve kurduk.
Çok güzel etmişsiniz. Peki Bulgaristan'da, Letonya'da, pek çok ülkede düzenlediğiniz, daha doğrusu düzenleyip düzenlemediğinizi sormak istediğim organizasyonlar bunlar. Bahsettiğiniz avları YabanTUR mu organize ediyor, siz mi organize ediyorsunuz ve
Şöyle anlatayım ben size.
Çok sene önce, aşağı yukarı yarım asıra yakın, 50 yıla yakın zaman önce ben ilk daha üniversitede talebeyken av turizmi yaparak ve Türkiye'de av organize ederek iş hayatına atılmıştım. Seneler içerisinde onu bıraktım, başka işler yaptım falan. Ama gerek uluslararası av teşkilatlarından üyelikler mi, buna ilave uluslararası üyelikleri de ekleyerek hep sürdürdüm. Dolayısıyla bütün dünyanın, bütün ülkelerinde nerelerde ne avlar yapılıyor, kimler yapıyor, ne organizasyonlar var, fiyatları nedir, hep o ilişki içerisinde oldum, hep bunu sürdürdüm. Çok yakın tarihlere kadar. Ama izleyicilerimizin de bildiği gibi Yaban TV'nin rahmetli Ufuk dostum tarafından kuruluşundan beri de hep benim burada söyleşi programlarım vardı. İşte Hedef diye bir programım vardı, mevzuat, kanunlar, dünya ne yapıyor, biz ne yapmıyoruz, onlar nerede, biz neredeyiz. Bütün yazılarımda, konuşmalarımda bunu adeta bir slogan olarak söyledim. Ve hep de dedim ki dünyada o kadar çok avlanacak yer var ki ve maalesef Türkiye'mizde avcılık tabii ki hep keyfi var ama hep bir mücadele içinde geçiyor ki. Ve ondan sonra dönüp de televizyonda, filmlerde, bu dış ülkelerde yapılan avları, balıkları izledikçe müthiş bir keyif, müthiş bir rahatlık, müthiş bir huzur içerisinde yapıldığını gördükçe bizim avcımız niye oralarda değil, niye biz onu yapamıyoruzu hep dile getirdim. İşte demin de söylediğim gibi YabanTUR'un kuruluşundaki ana gaye de o oldu. Ve dedik ki biz dünyada bu kadar bu işi iyi yapan organizatörleri, organizasyonları YabanTUR vasıtasından halkımıza tanıtalım. Şimdi sorunuzun esas cevabına gelince biz hiçbir organizasyon yapmıyoruz. YabanTUR'un ne av, ne balıkçılık, ne de diğer doğa sporlarına yönelik bir organizasyonu yok. Ama biz yaptığımız araştırmalarla, zaten izleyicilerimiz de kurmuş olduğumuz yabantur.com sitesine girip de inceledikleri zaman da görecekler ki biz yapmıyoruz bunu. Organizasyonu yapan YabanTUR değil. YabanTUR sadece dünyada bu organizasyonları yapanları tanıtıyor, fiyatlarını alıyor, Buna ilgi duyanlara fiyatlarını ulaştırıyor. Zaten bunu sitede de görmek mümkün. Ve oraya gitmek isteyenlere de nasıl gideceklerini, ne şartlarla gidebileceklerini, yani dışarıdaki ülkelerin, dışarıdaki organizasyonların burada tanıtımını yapıyor. Gidecek kişi tamamen kendi imkanlarından işte vizesini gerekiyorsa alıyor, uçak biletini alıyor, kendisi oraya gidiyor. Yani Yaban Tur'un bir organizasyonu değil ama Yaban Tur'un